Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hız göstergesi grafiği nasıl yapılır ona beraber bakacağız. Hemen başlayalım. İlk önce buraya gösterge verilerimizi oluşturacağız. Başlangıç, işte kriterlerimiz çok kötü, kötü, normal, iyi, çok iyi. Altta da bitiş yazıyoruz. Başlangıca 0 diyoruz. Ondan sonra burada bu 5 tane kriteri istediğimiz oranlarda ve toplamı 100 olacak şekilde dağıtıyoruz. Mesela çok kötü 20 olsun, 25 olsun. Bunu sonra istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Burası 25 olsun. Şurası bunlar 20 olsun. 20, 20, 30, 20 ve 10 olsun. Toplamı da 100. Evet, buraya da ibremizin değerlerini oluşturalım. Buraya ilk önce ibremizdeki değer gelecek. Buraya kalınlık, çubuğumuzun kalınlığını buradan belirleyeceğiz. Buraya da bitiş. Bu değerimizi sonra istediğimiz gibi değiştirebileceğiz. İlk etapta ilk önce benim için 30 diyelim. Kalınlıkta 1 olsun. Bitişi bulmak için 200'den değer ve kalınlığı çıkarıyoruz. Evet. Şimdi grafiğimize başlayabiliriz.
Ekleden grafiklerden ilk önce halka grafiğini seçiyoruz. İlk önce gösterge grafiğini oluşturacağız. Sağ tuşa basıyoruz. Veri seçten ekle diyoruz. Serinin adı gösterge. Serinin değerine buradaki yazdığımız rakamları seçiyoruz. Ve tamam diyoruz. Daha sonra bu halka grafiğimizi seçip üzerinde sağ tuşa basıyoruz. Veri serileri biçimlendir diyoruz. Çıkan ekranda seri seçeneklerinde yukarıdaki ilk dilim açısı burası 270 olacak. Şimdi gördüğünüz gibi burada bölünmüş halkalar yukarıda, tek parça halka aşağıda kaldı. Buradaki değerleri bunları da kaldıralım. Evet. Şimdi tek parça halkayı seçip tekrar sağ tuşa basıyoruz. Veri noktasını biçimlendir. Bunun dolgusunu dolgu yok diyoruz. Daha sonra bu bölümleri istediğimiz gibi renklendiriyoruz. İlk önce bu parçayı seçip dolgudan düz dolgu, buradan ben bordoyu seçtim. Sonra ikincisini seçip yine dolgu, düz dolgu, bu sefer kırmızı, ortadakine basıp tekrar dolgu, düz dolgu, sarı, diğeri yani i'ye gelen grafikteki dolgu, düz dolgu, yeşil, son parçaya geldiğim zaman tekrar dolgu, düz dolgu ve mavi. Evet, göstergemizin grafiği tamam. Şimdi ikinci grafiğimiz, ibremizin grafiğini oluşturacağız. Tekrar grafik alanını seçip sağ tuşa basıyoruz. Veri seç diyoruz. Ekle. Serinin adı ibre. Serinin değerleri, buradaki değerleri seçiyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi dışarıdaki halka ikinci oluşturduğumuz halka, onu seçiyoruz. Sağ tuşa basıyoruz. Seri grafik türünü değiştir. Ben bu halka grafiği pasta grafiğini seçiyoruz.
Evet, bunu seçtikten sonra bu pasta grafiğini seçip sağ tuşa basıp veri serileri biçimlendire geliyoruz. Burada deminki ekran yine aynısı geliyor. Burada yine burayı 270 yapıyoruz. Bu aşağıda halka grafiğimiz aşağı geldi. Şimdi bu büyük parçayı seçip yine sağ tuşa basıyoruz. Veri serilerini biçimlendir diyoruz. Dolgu yok diyoruz. Sonra hepsini seçmişiz. Pardon. Şöyle geri alıyoruz. Burada pasta grafiği seçtikten sonra bir daha tıklayıp büyük parçayı seçtik. Sağ tuşa basıyoruz. Dolguya geliyoruz. Dolgu yok diyoruz. Sonra ikinci büyük parçaya geliyoruz. Onu orayı seçiyoruz. Tekrar dolguya geliyoruz. Dolgu yok diyoruz. Burada seri seçeneklerinden de ikinci eksene tıklıyoruz. Kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece bir parçası kaldı. Bu da bizim kalınlıkla ilgili parçamız. Bunu 10 yaptığımız zaman gördüğünüz gibi ibre kalınlaşıyor. Burayı seçip ibremizin renginde siyah yapalım. Bunu istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Şimdi 10 kalsın. Şimdi burada üzerine gelip sağ tuşa basıp veri etiketle diyoruz. Etiketini dışarı gözükecek bir alana çıkardık. Şimdi burada bu değeri tıklıyken buraya eşittir diyoruz. Buradaki değeri seçiyoruz. Oraya değeri getiriyoruz. Kalınlaştıralım. Evet, kalınlığında pardon Kalınlığında 1 yaptığımız zaman bu şekilde, değerimizi 70 yaptığımız zaman bu şekilde değişiyor. Şuradaki burada öncü çizgi biçimlendir, çizgi yok diyelim. Onu da kaldım. Şimdi buraya değeri başka bir yerden tablolarımızdan da getirebiliriz. Mesela bir tablomuz var diyelim. Burada performans tablosu, satış temsilcilerinin bütçeleri, gerçekleşenleri, fiiller var ve bütçelerin gerçekleşme yüzdeleri var. Onu buraya getirmeye çalışalım. Ve bu grafiğimizi de grafik alanını biçimlendir. Kenarlık rengi çizgi yok diyelim. Evet. Şimdi buraya gelecek olan ismi biz direkt listeden seçelim. Onun için veri diyoruz. Veri doğrulama. Herhangi bir değer değil, listeyi seçiyoruz. Ve kaynağa tıklayıp bizim listemize gelip isimleri ve toplamı da göstermek istersek toplamı da seçiyoruz. Ve burada bizim hangi ismi seçersek onun değerlerini getireceğiz buraya. Getirmek için de düşey arayı kullanıyoruz. Düşey ara, aranan değer Selçuk'u git bu tabloda bak, noktalı virgül, kaçıncı sütunu getirecek? 1, 2. İkinci sütunu getirecek. Noktalı virgül 0 diyoruz. Bu da tam eşleşme sağlaması için. Evet, Selçuk 200'ü geldi. Şimdi hemen diğerlerini de getirelim. Fiilisini yine düşey ara, aranan değer tablomuz noktalı virgül. Bu sefer üçüncü sütunu getir. Noktalı virgül tam eşleşme 0. Kapatıyoruz. Fiilisini de getirdi. Şimdi tekrar düşey ara. Şimdi gerçekleşme yüzdesini getireceğiz. Düşey ara değerimiz noktalı virgül tablomuz noktalı virgül dördüncü sütun ve tam eşleşme Geldi. Evet, bunları da biraz büyütelim. Evet. Şimdi buradaki değer kısmına biz eşittir deyip buradaki değeri getirirsek Selçuk değil mesela Gülsen seçtiğim zaman gördüğünüz gibi otomatikleşiyor. Bunların yüzdelerini bu da tek yüzde olduğu için bir tane o virgülden sonra bir hanesi gözüksün. Bunu istediğimiz zaman değişiyor grafiğimiz. Hız gösterme grafiği bu kadar. Bir de şimdi mesela şunu da göstereyim. Hemen burayı gizlediğimiz zaman, şimdi gizle dediğim zaman grafiğimiz de gidecek. Bunun gitmemesi için şöyle yapıyoruz. Grafik seçip sağ tuşa basıyoruz. Buraya veri seç diyoruz. Burada sol aşağıda gizli ve boş hücreler var. Orayı seçiyoruz. Gizli ve sütunlardaki verileri gösterdeki kutucuğu tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi burayı gizlediğimiz zaman grafiğimiz kaybolmuyor. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.